Evet, beklemediğimiz bir tartışma Murat abicim, neler söyleyeceksin?
Niye beklemediğimiz diyorsun Furkan'cığım?
Yani iki ismi...
Beklediğimiz.
Efendim?
Bence beklediğimiz.
Tamam, senin beklediğin olabilir canım. Şimdi ben Adem'le Bora'nın arasında bir sıkıntı görmemiştim bu zamana kadar. O yüzden dikkatimi çekti. Murat abicim buyur.
Aynen sana katılıyorum. Şu ana kadar Adem'le Bora arasında herhangi bir problem olduğunu biz görmemiştik. Bu ilk gol oldu. Yani daha önce herhangi bir gol olmamıştı. Bu ilk golü görmüş olduk ve tabii ki tanıtımda görmüş olduğumuz kadarıyla yorumlayacağız. Tam olarak nere olduğunu bilmiyoruz. Ama hani Adem'le başka birisi böyle bir tartışma yaşasaydı ben gayet normal karşılardım. Ama Bora ile Adem arasında şu ana kadar herhangi bir ihtilaf, herhangi bir problem görmediğim için yadırgadım bu olayı. Ne olduğunu da tam olarak çözemedim. Ama ve lakin şöyle bir şey var. Şimdi Adem özü sözü bir bir adamdır. Adem neyse onu söyler. Ama ve lakin karşı tarafa baktığın zaman ben Bora için de özü sözü bir adam derim. Yani Bora ile Adem'i çok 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 farklılaştıramam. Çünkü baktığın zaman Bora'da bugüne kadar geçmiş yarışmalarda da gördüğümüz Bora'yla, bu panorama masasında gördüğümüz Bora'yla, şu anda All Star'da gördüğümüz Bora'yla hepsini bir şöyle karıştırdığım zaman bana özü sözü bir, geri vites yapmayan ve söylediğinin hep arkasında durabilen bir adam tiplemesidir Bora. Benim gördüğüm Bora. Şimdi Adem de öyle bir tip. İki tane bu tarz adamın karşı karşıya gelmesi çok enteresan. Neden dersen, şimdi Adem e, burada Adem diyor ki haddini bil diyor Bora'ya ve yani şöyle e, germe beni diyor. Bora da orada Adem'i bir şeyle vurmaya çalışıyor. Neyle vurmaya çalıştığı da şöyle anlaşılıyor. Sen diyor birilerinin sözüyle yazacağın ismi değiştirdin diyor Adem'e. Şimdi bunun olup olmadığını biz bilmiyoruz. O Bora'nın söylemi doğru mudur değil midir onu bilmiyoruz. Ama Adem de herhalde böyle bir şey yapmadım olarak görüyor ve gidiyor, diyor ki kardeşim sen diyor geriyorsun insanları. Geldin burayı mikser gibi karıştırma diyor. Şimdi burada esas görüntü şu. En son e, Bora'nın kalkıp Adem'e böyle diklenmesi. Şimdi Bora Adem'e böyle diklenebiliyorsa eğer ben Bora'yı kutluyorum. Yani kutlamak lazım. Çünkü Adem gibi bir adama sen böyle havadan dikleniyorsan ve bu kadar e, cesursan kutlarım. Neden kutlarım? Çünkü gerçekten demek ki Bora'nın da bir bildiği bir şey var ki bu Bora da böyle palavradan Adem'e diklenmiyor yani. Demek ki bir şey var, bir bildiği bir şey var. Ha, Adem tarafına bakarsan da Adem de öyle bir adam ki şimdi Adem'i de yani yap böyle şeylerin içine gireceğini de ben Adem'in düşünmüyorum. Yani işte birilerinin sözü. Şimdi Adem kimsenin sözüyle hareket etmez. Yani Bora'nın dediği de Adem'e birisi gel, gelmiş diyor ki sen şunu şunu yazma, bunu bunu yazma, Adem diyecek.
Murat abi sana bir şey söyleyeceğim.
He.
Adem niye kimsenin sözüyle hareket etmesin mesela? Hani Adem kimsenin sözüyle hareket etmez diye bir kuralımız mı var?
Peki Adem kimsenin sözüyle hareket eder diye bir kuralımız var.
E, yani edebilir.
Ama orada öyle bir iddia var şu an.
Edemeyebilir, edemeyebilir, edebilir, edemeyebilir.
Evet, edemeyebilir. Ama siz diyorsunuz ki Adem kimsenin sözüyle hareket etmez.
Edemez.
Tamam, ben hayır, etmez demiyorum.
Etmez dediniz.
Ay, bak şöyle diyorum ama şimdi Adem kimsenin sözüyle hareket... Benim tanıdığım Adem kimsenin sözüyle hareket etmeyeceğini düşünüyorum.
Mesela Adem düşünüyorsun.
Heh. Yani mesela bir adamı ben tanırım, o adam hakkında fikir yürütebilirim.
Mesela Adem şu Adem Adem şöyle bir şey dese, mesela Adem şöyle bir şey dese, ben konseyde Murat Özarı'yı yazacaktım ama son anda Hanzade bana bir iki bir şey anlatınca kararımı değiştirdim, Semih'i yazdım.
Evet.
Bunu deme hakkı yok mu adam mesela diyebilir.
Tamam, bir dakika, bir dakika. Adem de diyor ki farz et dedi. Adem de diyor ki yeri mi burası kardeşim? Şimdi bir dakika. Adem bir kere Adem diyor ki sen diyor gel, gelip diyor benimle niye yüz yüze konuşmadın? Bak deminden beri ben Bora'yı anlatıyorum ya. Diyorum ki Bora böyle böyle bir adamsın diyorum. Şimdi Bora böyle böyle bir adamsan gidip bunu Adem'in yüzüne de konuşabilirdin. Gel.
E söyledi yüzüne işte.
Hayır bur- burası yeri değil diyor Adem. Burada niye konuşuyorsun diyor. Bir dakika kardeşim, yüz yüze konuşmak diye bir şey var. İlla herkesin içinde mi konuşuyorsun sen her şeyi? Sen şimdi benimle bir şey konuşma. Orada o zaman insanlar niye birbirini çekiyorlar kenara?
E, yüz yüze konuşuyorlar ama Murat abi.
Ve... Kardeşim onu demiyor Adem.
Gizli saklı konuşmuyor ki Bora.
Ya kardeşim Adem'in dediği o değil.
Yüz yüze söylüyor işte.
Adem'in dediği şu. Nasıl şeyde birazdan onu da ele alacağız. Nasıl şey e, Berkan'ı çekti. E, Gökhan Berkan'a dedi ki gel kardeşim seninle bir şey konuşacağız dediler.
Gökhan.
Gittiler bir yerde bir şey konuştular.
Murat abicim illa öyle olmak zorunda mı?
Ya kardeşim Adem'in dediği o. Diyor ki sen diyor madem böyle böyle bir şey var gelip benimle özel niye konuşmadın diyor.
Peki yüzüne söylemediğini mi düşünüyorsun Adem'in?
Hat bir dakika hayır Adem'in tezi de var. Adem diyor ki ayrıca sen diyor geldin diyor mikser gibi burayı karıştırıyorsun diyor. Demek ki Adem böyle bir şey söylemediğine varsayıyor veya ona inanıyor, öyle biliyor. Ona da diyor ki mikser gibi geldin burayı karıştırdın haddini bil diyor. Ama ben sana bir şey söyleyeyim. Şimdi burada bu diklenme olayı, Bora'nın Adem'e diklenme olayı, bu olay böyle kapanmaz. Bu olay ilerleyen günlerde daha da kızışabilir. Bakalım ne olacak? Şimdi tanıtımı tabii gördük ama tam olarak bilmediğimiz için bir fazla da yoruma girmek istemiyorum.
Bilmedim.
Çünkü gördüğüm kadarıyla konuşuyorum.
Evet Hanzadeciğim.
Ee, Furkan biraz ben Semih gibi düşünüyorum. Çok beklenmeyen bir tartışma diyemem. Çünkü bence aslında tartışma, yani tabii ki de Bora ile Adem'in arasında bir tatsızlık görmedik şu ana kadar. Ama konu aslında Bora ve Adem değil orada. Yani çok kişisel bir kavga değil. Aslında bu Adem'in e, yanında olmayan bir grup insanın sesi gibi Bora orada. Aslında geçen hafta benzer şeyleri Sema yaşamıştı. Şu an sanki aynısını Adem yaşamak üzere gibi. Yani orada söylenen şey e, belki konseydeki isim değiştirmekten de ziyade Bora artık içine öyle bir kusuyor ki ben kimseyi kumanda etmiyorum burada diyor. Bence asıl takılmamız gereken cümle o. Yani Adem'in bir şeyleri lider ruhlu bir yarışmacı olduğuna hemfikiriz herhalde hepimiz. Değil mi? Yani hani sözünü de geçirebilen bir yarışmacı, insanları kontrol eden bir yarışmacı olduğunu ben de az çok izlerken tahmin edebiliyorum.
Herhalde.
Hani bu iyi ya da kötü olarak yorumlanabilir. Ama Bora'nın da bundan rahatsız olduğu ve Bora bu konuda yalnız değildir bence. Ee, ama bunu ilk dile getiren oldu belki. Ben kimseyi kumanda etmiyorum senin gibi dediği anda zaten Adem'in e, siniri bence daha da çok yükseliyor ve hani mikser gibi karıştırma burayı derken de Bora'nın söylediği şeylerin yalan yanlış şeyler olduğunu düşündüğünü düşünmüyorum Adem'in. Ama hani bu konuları açıp bu adanın düzenini bozma Noktasında bence Adem.
Yeri burası değil diyor.
Bu adanın düzeni değil, bizim düzenimizi bozma.
Ha, bu arada bizim düzenimiz bozma ama bu arada şunu da e, Adem'e şu konuda katılıyorum. Büyük ihtimalle yine bilmiyoruz ama konu bambaşka bir şeyden başlıyor ve oyun alanındalar. Hani şunu yanlış buldum. Gerçekten bir anda Bora başka bir konudan oraya bağlıyor ya bir anda. Sen zaten gibi başlayan cümlenin devamında gelen konu oranın yeri değil. Bence de yeri orası değil. Yani konu o değil. Bu biraz şey gibi oluyor yani. Ben seninle bir şey konusunda tartışırken geçen hafta da zaten böyle yapmıştım Furkan dediğim zaman da bu da bence yanlış. Yani olaylar olduğunda tartışılmalı ya da bağlantılı bir konu olduğunda tartışılmalı. Burada sadece Adem'le zıt düşen Bora'nın Adem'le ilgili şeyini kusmasını izliyoruz. O konuda da Adem'e katılıyorum. Yeri burası mı demesine ama e, bir düzen bozmanın ayak sesleri diyorum ben de.
Buyurun.
Ben e, sevgili yorumcularımıza yani katılmadığım yerler var. Bu, e, aslında tartışma çok net, çok basit bir tartışma. E, Bo, e, Batuhan'ın Adem'e yapamadığını Bora yapıyor.
Hı hı.
Bak step step gidiyor Furkancığım. Süper bir reality var karşımızda. Bunu iyi okumamız lazım. O da ne biliyor musunuz? Aslında alt metni şu. Bora düzene baş kaldırıyor. Dediği gibi Sema ile başlayan olay şimdi erkeklere sirayet etti. Sema üzerinden gidiyorlardı. Ama Sema üzerinden giderlerken başrol oyuncusu Adem'di. Hep Adem'i destekliyorsunuz diyerek bir çıkış yapmışlardı. Bugün de biz bunu görüyoruz. Bakın arkadaşlar, şimdi Hanzade'nin şu lafına katılmıyorum. Adem lider ruhlu olduğunu tahmin edebiliriz Adem'in diyor. Hayır, tahmin etmemize gerek yok. Adem zaten bunu bir cümlesiyle söylüyor. Haddini bil. Adem zaten kendini çok farklı bir yerde görüyor. Karşısındaki kişiye haddini bil diyor. Ama haddini bil. Şimdi Adem'den hep atak geliyor. Bora, Bora'dan da bir Bora da savunmaya geçmiyor. Bora da atak yapıyor. Şimdi Adem'in hiç sevmediği insan modeli. Adem çünkü ağırlığı olan bir adam. Yani sadece Survivor'da da değil, sosyal hayatta da ağırlığı olan bir adam. Öyle şey bir adam değil yani, lakayt bir adam değil. O yüzden çok fazla böyle görmüyoruz biz Adem'i e, saçma muhabbetler içerisine girerken. Hep ağırlığı olan bir adam, yerinde konuşan bir adam. Batuhan'a zaten nasıl bir iki bir şey söyledi. Ona da aslında haddini bil dedi. Biz sana referans olduk da soktuk. Aynı. Bak hep düşünce yapısı aynı. Burada da şimdi bir tartışma var, görüyoruz. Daha detaylıca göreceğiz de bir iki kişi arasında bir tartışma var. Değil mi? Bora alakasız bir şey de söylemiş olabilir. Sen oyunu değiştirmedin mi falan filan. Olabilir. Tartışmalarda bunlar olabilir.
Bu lafı duyan Adem, ben Batuhan'ın yapamadığını Bora yaptı diye niye diyorum biliyor musunuz? Adem'i egosundan vurdu. Egosuna nişan aldı. Ne? O da şu. Adem Kılıççı kimsenin sözüyle hareket edemez. Öyle bir şey asla olamaz. Ama sen birinin lafıyla oyun değiştirdin deyince Adem deliriyor. Ve hemen hemen Adem B planını uygulamaya geçiyor. A planı tutmadı. Bir tartışmadan yenemedi. Bora susmuyor. O zaman B planı. B planı ne? Fiziksel gücümle bir e, sindirme operasyonuna kalkışmalıyım. O da ne? Yerinden kalkıyor, üstüne yürüyor, bağırmaya başlıyor. Değil mi? Adem sonuçta boylu postlu bir adam, boksör. Karşısındakini de biraz e, korkutabilir, çekinebilir karşısındaki. Tabii ki Adem orada fiziksel gücünü kullanacak demiyorum ama sonuçta karşında öyle bir adam var. Onun öyle bir profili var. Üstüne geliyor, bağırmaya başlıyor ama bu da tutmuyor. Bora da ayağa kalkıyor. Ayağa da kalkınca zaten iş iyice kopuyor. Bu sefer Adem'i alıp götürüyorlar ve Adem'den üçüncü salvo geliyor. Haddini bil. Bak, had artık diyor ki hani sen gelip buradaki düzeni bozamazsın. Karıştırmaya mı geldin? O düzen ne? Adem'in düzeni. Adem'in çıkarları. Ya da Sema'nın, söylüyoruz burada. Atakan'ın da zaman zaman. Orada bölünmeler olacaktır. Ama ben e, bu tartışmada Atakan, Mert, yani Bora, Bora'nın Atakan'la Mert'le falan iyi olduğunu görüyoruz. Bence Atakan ve Adem cephesi ayrılacak. Yani bu birleşmeden sonra olur, önce olur, onu bilmiyorum. Ama burada nasıl ki Sema üzerinden Adem'in bir çıkışı olmuştu. Burada da Bora üzerinden. Çünkü Bora da bir sözcü gibi bir adam. Düşüncelerini hiç esirgemeyen bir adam. Burada böyle bir tartışma görüyoruz. Adem'in haddini bir lafı aslında bize çok şey anlatıyor. Artı Adem diyor ki yüzüme söyleseydin. E yüzüne söylüyor işte. Yüzüne söylüyor ama Adem'in dediği gibi olmak zorunda. Birebir. Birebir olsa zaten Adem onu bastırmaya çalışır falan filan. Ama Bora apaçık herkesin yanında Adem'in aslında egosunu e, zedeliyor. Bu Adem'in tabii ki hiç hoşuna gitmez. Ama şeyde diyor ki Bora aslında şunu söylüyor. Adem tamam şampiyon olmuş olabilirsin ama biz seni şampiyon yapmaya gelmedik. Senin düzenini de yaşamaya gelmedik. Bu iki iki daha dört. Biz de konuşacağız burada.